Beni güzel hatırla Bunlar son satırlar Farz ki bir rüzgardım Esip geçtim hayatından Ya da bir yağmur Sel oldum sokağında Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gittin Belki de bir rüyaydım senin için Uyandın ve ben bittim Beni güzel hatırla Çünkü sevdim seni ben Her şeyin Sana sırdaş oldum Dost oldum Koynumda ağladım Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini Beni üzdüm Kınamadım Alışkındım vefasızlığa El oldun aldırmadım Beni güzel hatırla Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım. Günahımı, sevabımı içinde. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi. Sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum. Gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar. Sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde. Fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün Saçını okşadığımı Üşüyen ellerini ısıttığımı Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne Alnından öptüğüm dakikaları Birazdan kapını çalan Kişi olabileceğimi düşün Şaşırtmayı severim biliyorsun Bu da sana son sürprizim olsun Şimdi Seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum Beni güzel hatırla Gidiyorum, gidiyorum